Buyurun.
Bunlar ne böyle? Ben sadece yumurtayla domates istemiştim.
Yumurtayla domatesi boşuna istemedin herhalde. Belli ki menemen yapacaksın. Taze biber vardı, ben de ondan koydum. Ekmeksiz yiyemeyeceğine göre ekmek koydum. Senin şeyde mutfakta tuzluk da nemlenmiştir. Tuz koydum, tuzluğa ekleyesin diye. İşte ya bir mutfakta eksik ne nevale varsa koyduk arkadaş. Buyur bu da 100 lira üstü al.
Kapıda sen dedi ki sana alışverişte gelen de zaten.
Bak hele bak, havalara bak ya. Havalara bak. Bunların hepsi böyle ha. İyilik de yaranmıyor bunlara Allah aşkına.
Şş, Erdal abi otursana.
Yok iyi böyle İsmail.
Şş, gel otur be şuraya, iki muhabbet edelim gel. Gel.
İyi böyle. İyi böyle dedim İsmail.
Vallahi çok üzülüyorum sen ayakta kalınca. Gel bak çok önemli bir şey söyleyeceğim, o yüzden otur diyorum.
Ne söyleyeceksen buradan söyle İsmail.
Oradan söyleyemem, öyle olmaz, çok önemli bir şey söyleyeceğim diyorum. Gel otur şuraya ya.
Ya oturabilsem otururdum herhalde. Kaba etimde kurşun var. Ne yapayım? Biliyorsun.
Erdal abi sen şimbilliydin ya, şimdi de yampiri oldun. Nasıl yürüyor yani ördek gibi yampiri yampiri. Erdal abi şuradan bir yürü de bir yampiri görsün mahalleli be. Gel hadi. Erdal abi ne olur kırma bana. Erdal abi ne olur bir yampiri yürü be.
Allah aşkına dalga geçmesene İsmail ya. Canım yanıyor benim ya.
Tamam Erdal abi özür diliyorum. Vallahi ben öyle olsun diye söylemedim. Tamam sen canın yanıyorsa git. Evde dinlen, ben bakayım dükkana.
Olmaz öyle. Ben dükkanı 2 gün boş bıraktım. Dükkan az daha batıyordu. Ben dükkanıma sahip çıkarım arkadaş. Ben böyle birisini bıraktığımda gidiyor bu dükkan. Ben anladım onu artık. Bir iyilik yapacağım diyorsan bir istirhamda bulunabilirim senden.
Ne oldu ki? Bıyıklarını mı keseceğim?
Evet. Tamam evet diyorum ya. Bıyık kesilir mi ya? Senden şey diyeceğim. Benim tahsil edemediğim borçlar var. O veresiye defterini vereceğim sana. Tahsil edeceksin.
Neymiş? Yuh teyzem sen ne yapmışsın ya? Vallahi almışsın almışsın yazdırmışsın. Borcun sayfaları aşmış.
Ne yapayım oğlum? Veresiye bizim hayatımız.
He. Tamam veresiye vere vere kalmadı kalmadı ama teyze. Rica ediyorum şunu hallediverelim. Vallahi Şimbilli de çok zor durumda adam.
O kadar param yok ki oğlum. Olsa ödemez miyim hiç?
Ha yok mu paran?
3 aylığımı almadım daha.
Ha. Tamam o zaman ben de teyzeme gittim. Tonton teyzem evde yokmuş derim. Olur biter Şimbilli'ye.
Ay Allah razı olsun benim yavrum.
Allah senden razı olsun. Hadi kapat kapını da soğutma evi.
Sağ ol.
Teyzeme bak benim. Ölüyorum ya teyzeme. Vallahi o kadar çok seviyorum ki teyzemi. Ha. Bu neymiş ya? Çince yazmış. Allah'ın pislik şimbillisi. Yazarken bile küçücük küçücük yazmış. Okunmuyor. Nereden bulayım ki? Yazarken bile pinti. Allah'ın şimbillisi. Tamam al şunu al. Al şunu. Ha şimdi. Ha. Borcunuzu ödediğiniz için çok teşekkürler beyefendi. Hadi bakayım. Ne kadar iyi insanlar var. Hemen borçlarını ödüyorlar ya. Vallahi billahi. O kadar iyi insanlar var ki.
Vallahi utancımızdan bakkala da gidemiyoruz be abi. Hanım pirinç istedi. Alacak para da yok cebimde, inan olsun.
Ya dert ettiğin şeye be Allah, dert ettiğin şeyi bir ölç, bir tart, ondan sonra bir konuş bakalım benimle. Ne? Pirinç alamıyormuş. Ah yazıyorum ben buraya, tamam. Bir tek pirinç mi lazım sana hacı? Bir tek pirinç lazımsa bak buraya yazdım veresiyeyi, parasını, tamam mı deftere? Git şimdiden al şimdi pirincini.
Sağ olasın be abi. Alınacak birkaç şey daha vardı ama.
Ha ne lazım başka? Söyle yazayım. Söyle. Vallahi bütün toplayabildiğim bu kadar Erdal abi yani. Hiç kusura bakma, insanların parası yok, durumu yok, veremiyorlar. Ne yapsınlar yani?
Ne demek kimsede para yok İsmail? Yani para tahsil etmeye gittim, veresiye defterini doldurmuş gelmişsin ya. Ben ne yapacağım?
Ne yapacaksın Erdal abi? Deftere yazacaksın, veresiyeyi yazacaksın. Sen onları yaz, ben böyle gelir okurum. Değerlendiririm. Öptüm senin bıyıklarını.
Bunların hepsi bozguncu, yağmacı, hırsız.